İkinci soru. Musa elindeki mavi ve kırmızı kolileri üst üste dizerek depolamaktadır. Her birinin yüksekliği x artı 3 cm olan eş mavi kolilerden 8 adet, her birinin yüksekliği x eksi 2 cm olan eş kırmızı kolilerden ise 10 adet üst üste koymuştur. Mavi kolilerin toplam yüksekliği ile kırmızı kolilerin toplam yüksekliği arasındaki fark 24 santimetreden azdır. Kolilerin yükseklikleri birer doğal sayı ise kırmızı kolilerin toplam yüksekliği en fazla kaç santimetredir? Şimdi mavilerin toplam yüksekliği 8 çarpı x artı 3'ten 8x artı 24. Diğer taraftan kırmızıların toplam yüksekliği 10 çarpı x eksi 2'den 10x eksi 20. Burada 10x eksi 20'den çıkarttım. 8x artı 24'e bu fark 24'ten küçük olacakmış. Eksileri içeri dağıttığımda burası eksi 8x eksi 24. Burası 10x eksi 20. 10x'ten 8x çıkarsa 2x eksi 44. Eksi 44'ü karşıya atarsak 2x küçüktür 68. Buradan x küçüktür 34 bulmaktayız. En fazla olarak istemiş. O zaman ben buradan x eşittir 33 seçiyorum. Kırmızıların toplam yükseklikleri 10 çarpı x eksi 2 idi. 10 çarpı 33 eksi 2. Burası 10 çarpı 31 yapmakta. Bu da 310. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.